Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte iyi pizza, güzel pizza oynuyoruz. Evet arkadaşlar, şu an karşı bir pizzacı diyor ki yeni bir pizzacı mı? Hem de benim çöplüğümde. Neye bulaştığının farkında mısın diyor. Olur diyor. Una mı? Peynirli pizza yap da görelim. O zaman 6 dilim soslu peynirli tabii de. İlk olarak hamuru açalım. Evet arkadaşlar, hamurumuzu aldık. Sos koyacağız. O kadarını biliyoruz yani. Hiç pizza yapmamış değilim. Şimdi peyniri alıyorum. Bu oyun önceden oynamışlığım var. Şimdi buraya koyuyoruz. Evet arkadaşlar, pizzamız geldi. Alıyoruz pizzamızı. 6 dilim dedi beyefendi. Hem kızıyor hem de şey, benim çöplüğümde nasıl açarsın diyor. Hem de benden pizza istiyor. Nasıl bir şey? Evet arkadaşlar. Mükemmel. Hayatımda gördüğüm en kötü pizza bilmem neler dedi, yanlışlıkla geçti. Bir pizza istiyorum fakat o sosyete malzemeler hiç bulaşmıyor. Sadece sos ve peynir. Tabii. Evet arkadaşlar, sosumuzu alıyoruz. Böyle yine koyuyoruz, banıyoruz. Peynirleri de hemen şöyle 40 dolarımız var arkadaşlar. Sağ tarafta görmüş olduğunuz. Şurada da bir şeyler diyor. Neyse. Gün 1. Müşteri memnuniyeti de şurada gözüküyor arkadaşlar. Ama çok küçükken oynardım. Çok severim böyle hikayeli olduğu için. Şimdi ayrı bir güzel hissediyorum. Daha gelişmiş oyun yani. Evet arkadaşlar, tekrar söylüyorum oyunun adını. İyi pizza, güzel pizza. Enfes, enfes, enfes. Para kazandık. Oley. Peynirli pizzalar iyi güzel de benim gibi birinci ligde oynamak için işlenmiş etlerde ustalaşmalısın. İşlenmiş etlerin en güzeli de tabii ki sucuk. Görelim bakalım. Olur da. Sucukluğunu görelim o zaman. Ve evet, sucukluda peynir ve sos da var çaylak. 6 eşit dilim bebe dilimleri görmek istemiyorum diyor. Bize bebe dilimleri diyor. Sen kimsin birader? Bir de gelip pizza yap diyor bana, pizza. Evet arkadaşlar. 12'si dışına ve 6 tanesi içine.
Öf, böyle yaparım vallahi, hiç uğraşamam. Arkadaşlar. Evet, şimdi geldi pizza. Uça. Ua. Uça. Fruit Ninja oynayasım geldi ya. Vay be, bu gerçek bir pizza. Aferin. Dermişim, asla usta fırıncı olamayacaksın. Ha ha ha. Ha, karşıda. Merhaba, bir sucuklu alabilir miyim? Tabii. Sucuklu da sos ve peynir de var diyor. Sucuk basma sesi ne kadar değişik değil mi arkadaşlar? Bu arada 4 dakikamız olmuş. Gel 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 gel. Gel vatandaş gel. Evet arkadaşlar, 6 dilim yine. Kestik. Yolla. Bu pizza benim 100 gonca. Etkilendim açıkçası. Senin gibi bir çaylağın günün sonunu getirebilmesini beklemiyordum. Tabii dedik. Kazanç güzel baş, kullanılan malzeme. Toplam karımız 4 dolar. Yani var ya. Yükseltmeler, fırın hızlandırıcısı ücretsiz mi? Sonraki güne geçiyoruz arkadaşlar. ENN Pizza News Pizzeria. Pizzeria'nın içinde pizza kelimesi neden umursamalısınız ve bunun suçlusu kim, cevabı sizi şaşırtabilir. Bir başka bölümde 5 malzeme festival yaklaştıkça milliyetçi müşteriler midelerini muhteşem mezeler için hazırlıyor. Tamam, geç şunu. Evet, selam, yeni fırın hızlandırıcın hayırlı olsun. Şirket beni sana öğretmem ve doğru çalıştığında emin olmam için beni yolladı. Hadi bakalım, bana bir peynirli pizza hazırla. Da şey, fırın hızlandırıcı nasıl harika bir şey olmalı. Fırın hızlandırıcı kısa bir süre içinde hızlı pişirme sağlar. Her kullandığında sana biraz paraya mal olacak. Ama pizzalar o kadar hızlı pişirilecek, müşterilerin hiç olmadığı kadar hızlı servis edebileceksin. Şimdi benden peynirli istedi değil mi?
Evet arkadaşlar. Ha. Yani ben çok bir fark hissedemedim arkadaşlar. Ay, ilk başta öğretiyordu. Şimdi öğretmiyor. Ama ho öyle bir dilimledim ki. Geometrik. Nasıl ama kullanmayı öğrendiğine göre doğru zamanda kullandığından emin ol. Ve pizzaları ürünlerini göster. Selam, bana bir pizza lütfen. Ne? Doğru, unutmuşum. Sucuklu ve peynirli olsun. Sucuklu ve peynirli. O zaman böyle mi yapacağım ya? Ben pizzayı sana böyle mi vereceğim? Peynirli. Hayır. Daha açık olmalıydım. Sen de birini siparişten emin değilsen. Hayır, neden zarara giriyorum? Selam, nasıl gidiyor? Bir bakalım. Bir tamam. Bir sucuklu pizza. Teşekkürler ama dörde böl. Eyvallah abi. Sucuklu dedim. Sucuklu da bunlar da olurmuş. Da koy lan şunu. Lan. Hadi hadi ya, bir pizza gelecek. Evet arkadaşlar, 4 dilime de böldük. Yes. Hiçbir pizzanın çıkamadığı kadar bu pizza Tanrı katına çıkıp... Tanrı katına mı? Biz Müslümanız. Cuk sütsüz. Cuk sütsüz ne ya? Sucuklu peynirsiz. Tabii. Sucuklu peynirsiz ne alaka bacım ya? Daha doğrusu ninem yani. Sucuklu peynirsiz. Ya. Ya da bir pizza da salça olmazsa o pizza değildir. Sucuk manyağı yaptık. Evet. Sucuklu pizza dediğim bu abi. Canım çok pizza çekti ama. Orada 9 dakika olmuş. Bu da bu son günümüz olsun. Kaça böleceğimi söylemeden ama. Al böyle ya.
Onayladım. Yes. Aa, engelle. Çabuk pizza. Pizzayı dilimleme ama ne? Ha ha ha. Ay, sucuk demek istemiştim bütün halde. Tamam. Çok öyle bir söyledi ki hiçbir şey anlamadım. Abi hak git. Tamam, ben buna böyle yapamadım. Böyle işte. Tek parça olarak yiyebilirim sanırım ama kesilmiş olmasını istemem. Aa, sen... Ne güzel kokuyor. Benim bu tatlış küçük kaktüsüme harika kokulu aromatik pizzalarından biriyle takas etmeye ne dersin? Tabii. Sucuklu lütfen. Sucuklu mu isteyeyim bacım? Buyur bacım. Günün son müşterisi. Ama ben parayla çalışıyorum. Para. Para gözlü. <laughs> Yok. Paran yoksa bir fidanla olur. Fidanlar geleceği kurtarır arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Lütfen. O değil de ben sanki gün geçtikçe zarardaymışım gibi hissediyorum. 11 dakika olmuş en uzun videom. Abacım sana da. Ama ben böyle bir şey yaptım yani, hiç yapmadığım bir şey. Aman Allah'ım, o neydi öyle de onun. Bundan sonra kaktüsüme iyi bak. Şunu da en sonradan kapatıyor. Gün 2 kazanç baş baş. Oğlum ben zararda mıyım? Aynen. İşte aksini istemedikçe her zaman pizzaya sos koy diyor. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.